Merhaba arkadaşlar. İkinci bölüme hoş geldiniz. Bir tane daha bırakayım.
Anam oy.
Bunu acaba diğer bölüme kadar götürebilir miyim? Deneyeceğim.
Full bas, full bas. Ben bayağı kaslandım he.
Full basınca yapamıyorum. Ben de bunu götürmeye çalışacağım. <laughs>
Abi ben bayağı bir kaslandım.
Oo!
Ben güçlü nöbüm, sen büyük nöbsün.
Evet.
Çünkü o şeyleri yapmıyorsun Merve.
Hangi şeyleri?
Kas yap, kas. Sadece bunları yapma.
Tamam, kasta yapınca ama bu gidiyor.
Olsun.
Tamam dur şunları bir çekeyim. Çekince yapacağım. Tamam.
63 bin. Hepsini harca. Hiçbir şey olmaz. Kasarsın.
Ben en büyüğünü yaptım.
Arkadaşlar bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız full abone olun. Merve'yi 600 abone yapın.
Evet. Daha 500 olacağız Eymen, abartma o kadar da.
Olsun. Bizim YouTube, bizim neydi? Bizim aboneliklerimiz her şeyi yapar.
Evet. Canım arkadaşlarım benim. Ben sizi çok seviyorum.
Beni sevmiyorlar demek.
3000 olmuş Eymen'in.
Erişte. Merve kaslanıyorsun he.
Enişte. Oo Eymen bana bak.
Bu kadar bitti bitti.
Bitti.
Bir dakika, en güçlüsünü taşımaya çalışacağım şunu.
Tekerleği. Ben tekerleği şu anda çok kolay taşıyorum artık.
Senin o ağırlığı taşırım ya. Oh, oh, oh.
<laughs> Ben hepsini taşıyacağım.
Ağırlığı taşı. Sen beni aldın. Yok.
<laughs> Eymen baksana bana. <laughs>
Oha. Ben birazcık daha çalışacağım ya.
O adama bak.
Erişte o çok büyük.
Ben de enişteyim.
O erişte değil. Ondan senden daha büyük. Ben hala top taşıyorum. Bir dakika, diğerlerini de taşıyayım.
Eymen içmek ister misin? Güçlenirsin bari. <laughs> Al iç. Seni taşıyacağım.
Hayır.
<laughs>
Şundan da alalım.
3 tane niye top taşıyoruz?
O kadar sınır. Bir dakika şimdi. Hadi bismillah.
<laughs>
Sen erişte misin? Oo, merhaba, bayağı bir şeye geldi sana. Bir dakika, en sondakini taşımaya çalışacağım.
Evet, hepsini içtim. En sondaki çok zor. Onu bayağı bir güçlenmen gerek.
Ama bayağı bir güçlü olursan taşırsın.
Evet, ben zaten şu anda onun hepsini taşıyorum.
Ben ağırlığı... Evet, ben de lastik kaldırmayı deneyeceğim.
Ama bir tane kaldır. Bir tane kaldırman bile zor olabilir senin.
Bir tane, birkaç tane alalım.
Şimdi de birazcık ağırlık çalışacağım.
Bence de 37.000 tane olmuş Merve.
Evet.
Ben de çalışacağım. 13.000 tanem var. Ben daha demin harcadığım için. Baharatlı erişte. <laughs>
<laughs>
Koşma ne ya?
Hepsini bu sefer bir şey daha oldu.
Güçlü erişte.
Güçlü işte. Bitti.
Ben de ondan yapacağım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ya Merve bekle beni ya.
Minik. Minik ne yapıyorsun minik?
Dalga geçme.
Küçük adam.
Ben de işte olacağım. Aa, ben de büyük noob oldum.
Hemen taşımaya devam edelim.
Evet, bu kadar. Aa, ben de mega noob oldum.
Mega bana yetişmek üzeresin. Aferin.
Bir dakika, şunu taşıyalım. Lastik tut. 5 tane lastik tuttum. Taşıyamıyorum tabii ki de.
Ben ama taşıyorum.
3 tane. Aa, 3 taneyi taşıyorum. Tamam, 3 taneyi taşıyorum. Bayağı bir arttı. Öbür dünyaya birazdan geçeriz.
Tamam, sen iyice bir güçlen de. <laughs> Ben tavuğu çekmeye çalışacağım.
O birazcık zor. Ben bütün her şeyden alacağım. Tabii lastik hariç. Hangisi ağırsa ondan.
Lastik ağır.
Onu almayacağım demiştim.
Evet.
Eyvah. Heh, tamam, bunları taşıyorum. Bunlar çok kolay.
Şimdi de birazcık ağırlık taşıyacağım.
O benim
Yine aynı.
de boyum büyümeye başladı. Çok inceydim.
Evet.
Sonra büyüdüm.
Bir şey daha oldum ben.
Büyük erişte.
Oo, iyice büyümeye başladım.
Ama birazcık daha çalış çalış.
Evet.
Hem öbür yerde kolaylık sağlarsın. Değil mi?
Evet, çalışacağım zaten. Bayağı bir çalışacağım.
Oha.
Ama ben sıkıldım ama ya. Bunların hepsi bebek işi.
Şu an bebek işi Merve. Ama öbür yere geçince olmayacak. Yana geçince. Olsun Merve, birazcık daha taşı ya. Bir şey olmaz. Sıkıl.
Ben şunu acaba birazcık şuraya götürünce oluyor mu?
Geçersin Merve. Ha evet, mantıklı. Doğru doğru.
Oluyor mu? Yok, olmuyormuş.
Ben çok zor ya. Onun şeyini bulman gerek.
Ben şunu çekmeye çalışacağım.
İstersen ben de geçerim ama taşıyorsun ki.
Evet, taşıyorum. Tavuğu çekmeye çalışayım. O tavuğu da çekiyorum.
Oha.
<laughs>
Hadi ben de hadi artık o bölüme geçelim.
Evet.
Geliyorum ben. O sırada girme izniniz yok demiştir.
O.
Evet, ben en küçüğünden başlıyorum. Ya da şundan.
O adama bak. Ben bir de
Sushi. Oha, çok zor. Evet. Ben daha sushi'yi bile...
en az bundan 3 tane alabiliyorum. Bir de bundan alayım.
Ben sushi'den 2 tane alabildim. Merve bunu taşımak birazcık zor olacak gibi. Buradaki bölümü. Birazcık zamanımızı alır.
Bakacağım.
Soda.
Eymen bana bak.
Oha Merve hepsini taşıyorsun.
Evet. Ama birazcık yavaş.
Evet.
Birazcık götüreceğim acaba. Kaç verecek? Oo, wow, wow, wow.
Oo, <laughs> 80.000.
Dur ben şunu bir taşımaya çalışayım. Oo, ben bunu da taşıyorum rahatça.
Ama çalış çalış.
Tamam çalışacağım.
Benim için çalış.
Tamam çalışacağım.
Ben eziyim.
Dur şunu kenar. Dur bakayım diğer bölümde ne var? Oo, diğer bölümde bunu çekeceğiz.
Evet. Denesene bir Merve çekmeyi.
Bunu.
Hı hı.
Tamam bir deneyeyim.
Çekmeyi dene.
O benden bile büyük.
Bir de çekiyor musun?
Bakacağım.
Düşünsene. Yok daha neler artık. Yok.
Oo yok, çekemiyorum.
Onu da çekseydin artık yani. Sushi'den 3 tane bile taşıyamıyorum. 2. Evet şimdi neyse yok. Şundan da sodadan da alalım. Brrr, şimdi tap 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 yes yes. Arkadaşlar arasında eğlenceli oyun.
Evet. Ben şu anda bunları çekmeyle uğraşıyorum.
Yok taşıyamazsın.
Peki bunu bilardo masasını. Bilardo masasını birazcık çekiyorum.
Ben ondan belki ben bilardo masasını taşıyabilirim.
Bir denesene.
Burada bilardo masası mı var? Sen ikinci bölümdesin.
Üçüncü. Sadece bir tanesinden denedim.
Gelsene kız, hile yapma.
Tamam geleceğim.
Bir dakika, turtadan kaç tane tutabilirim? Turtadan. Çok, yani bir taneyi çekiyorum tamam. Ama çok zor.
Patates çek.
Şimdi birkaç tane daha biriktir, 100.000 olsun.
Tamam. 100.000'de de halter çekeceğim.
Evet çünkü 900 neyse. Sushi'nin hepsini taşıyabiliyor musun?
Evet. Ben hatta tavuğu bile taşıyorum. Hepsini hem de tavuğu.
Taşısana.
Baksana. Eymen bir baksana.
<laughs>
Ama birazcık yavaş yürüyor karakter. <laughs>
Oo, 100, 130 bin, 150, 153 bin oldu.
Wow. <laughs> Şimdi birazcık da bir şey yapayım.
Evet, ben de geleceğim.
Halter kaldırayım.
Geliyorum.
Oo, evet, şuradaki adama bak.
Çok büyük.
Evet, <laughs> şeyleri bile geçiyor.
Evet, ben şimdi en büyüğünden çalışıyorum.
Oo.
Çok kolay. Sen mega erişte oldun. Ben bebek erişte.
Evet.
Bebek zayıflama. Ben bebek erişteyim daha.
Benim daha çok.
Ben zayıf erişteyim. Sen bebek zayıflamasısın. Zayıflamadasın.
Oho, çok güzel. Çok rahat.
Aa,
Ben gayet de büyüğüm.
ben erişteye geldim. Evet, bende bu kadar. 2000 tane kaldı. Yarısını harcadım. Bitti, bana bitti. Ama sen zayıflamaya geldin. Ne iyi. O zaman ben şimdi şunu taşıyabilirim.
Tavuğu şimdi de 3 tanesini çok rahat taşıyorum.
Bir dakika.
Eymen baksana, ben bayağı bir büyüdüm.
Ha, ben baharatlı erişteye gelmişim.
Oo, bana.